Herkese merhaba arkadaşlar, ben L G S hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. L G S sınavından sonra hocam matematik ortalaması kaç olur? Hocam okul puanları düşer mi tarzındaki soruları çokça okumaya başladım. Ben de sizlere gerçeğe yakın en net cevabı verebilmek için Instagram'da ortalama altı bin kişinin katıldığı merak ettiğiniz soruları sorduğum büyük bir anket yaptım. Ve bu anket sonuçlarına göre iki bin yirmi bir L G S Türkiye ortalamasını, iki bin yirmi bir L G S matematik ortalamasını ve L G S ortalama puanını hesaplamaya çalıştım. Tabi arkadaşlar, L G S sınavına yaklaşık bir milyon iki yüz kırk bin kişinin girdiğini düşünürsek bu sonuçlarda illaki değişim olacaktır. Ama sizlerden gelen cevaplara göre ortalamaya yakın bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsak videomuza başlayalım. Instagram'da yaptığım ilk ankette sizlere L G S'de matematikten kaç net yaptığınızı sordum. altı bin otuz iki kişinin katıldığı bu anket sonuçlarına göre altı yüz elli dokuz kişi matematik net sayısının on beş ile yirmi net arasında olduğunu, bin yüz dört kişi matematik net sayısının on ile on beş net arasında olduğunu, iki bin yüz on sekiz kişi beş ile on net arasında olduğunu, iki bin yüz elli bir kişi ise yani ankete katılanların çoğunluğunu kapsayan yüzde otuz altılık kısım matematik net sayısının beş netten az olduğunu söyledi. Yani arkadaşlar, bu sonuçlara göre matematik ortalamasının iki bin on dokuz L G S ve iki bin yirmi L G S sınavlarında olduğu gibi iki buçuk ile üç net arasında olacağını söyleyebiliriz. Diğer bir ankette ise sizlere L G S'den toplam kaç net yaptığınızı sordum. Ankete katılanların yüzde on üç buçuğu toplam net sayısının seksen ile doksan net arasında olduğunu, yüzde otuz buçuğu toplam net sayısının yetmiş ile seksen net arasında olduğunu, yüzde yirmi dokuzu toplam net sayısının altmış ile yetmiş net arasında olduğunu, ankete katılanların yüzde yirmi yedisi ise toplam net sayısının altmış netten az olduğunu söyledi. Bu sonuçlara göre ankete katılanların büyük çoğunluğu toplam net sayısını yetmiş ile seksen net arasında olduğunu söyledi. Bu da bizlere matematik ortalamasının düşük olmasına rağmen diğer derslerin net sayılarının yüksek olduğunu gösteriyor.
Bir diğer anketimizde ise sizlere L G S sınavında matematik sorularının ne kadar zor olduğunu sordum. Beklenildiği gibi ankete katılanların büyük çoğunluğu olan yüzde altmış dördü matematiğin çok zor olduğunu belirtti. Instagram'da yaptığım son ankette ise sizlere L G S'den kaç puan beklediğinizi sordum. Ankete katılanların yüzde on biri dört yüz elli ile beş yüz puan arasında, yüzde yirmi dört buçuğu dört yüz ile dört yüz elli puan arasında, yüzde otuz beşi üç yüz elli ile dört yüz puan arasında beklediğini belirtti. yüzde yirmi dokuz buçuğu ise üç yüz elli puandan daha az bir puan beklediğini söyledi. Bu sonuçlardan görüldüğü gibi ankete katılanların çoğunluğu L G S'den üç yüz elli ile dört yüz puan arasında bir sonuç beklediğini belirtti. Ayrıca iki bin yirmi L G S sınavının ortalama puanının iki yüz seksen altı puan olduğunu da belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu anket sonuçlarından gördüğümüz gibi eğer L G S sınavınız kötü geçtiyse bile üzülüp moralinizi bozmanıza gerek yok. Sizlere her zaman söylediğim gibi L G S'nin bir sıralama sınavı olduğunu unutmayın lütfen. Yani senin sınavın kötü geçtiyse bile eğer rakiplerin senden kötü yaptıysa senin yine de istediğin liseye yerleşme şansın var. O yüzden hep beraber L G S sonuçlarının açıklanmasını beklemeliyiz. Bu süreçte çok yoruldunuz ve yıprandınız. O yüzden sonuçlar açıklanana kadar tatilinizin keyfini çıkarın. Sonuçlar açıklandıktan sonra da sizlerin yanınızda olacağımı ve tercih dönemiyle ilgili çok güzel videolar çekeceğimi belirtmek istiyorum. Sizler de bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.